Var. Annem bize çok sinirli. Buraya geldiğimiz için ve de bizi sokağa attı. Biz şimdi sahilde yatıp kalkacağız. Ay sonumuz geldi. <laughs> Hadi gidelim hadi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Herkes demiş ki yaşın kaç? Arkadaşlar 11'de bugün, yani bugün 13 Mart 12 yaşıma giriyorum ve havai fişek patlatacağız.
Bugün benim doğum günüm. Bugün benim doğum günüm.
Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. 13 Mart. Unutmayın 14 Mart'ta benim doğum günüm ama o kimliğim çıktığı için doğum günüm. Yani kaçırırsam öbür gün doğum günüm.
Asıl doğduğum gün bugün.
Aslında bugün doğdum. Dün de kimliğim çıkmış. Biz de bugün sahilde havai fişek patlatacağız. Arkadaşlar şimdi ve sahile inemedik çünkü annem bize çok kızgın arkadaşlar buraya geldiği için. Ve de dükkanın içinde havai fişek patlatmama çok kızıyor. Ben de dedim ki arka bahçeye doğru gideyim. Ve şimdi bir tanesini patlatacağım. Onu koyuyorum şimdi. Nasıl patlatacağım? Ya birden patlar. <laughs> Açıyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ay! Çok korkuyorum arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar sanki 2021'i kutluyorum. Arkadaşlar bu arada arkadakiler bana çok bakıyor. Bunu patlattım diye. Çok şey var, rüzgar var. <laughs> Patlatamayacağız. Arkadaşlar. Olmuyor. Patlamıyor. <laughs> Ay, ay, ay. Patlamıyor.
Arkandan makineyi çıkart. On. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar böyle yaptım.
Silah niye patlamıyor?
Ay olmuyor. Patlatacağım. Olmuyor. Arkadaşlar rüzgarsız bir yere gitmeye çalıştım. Ah, babam patlatsın. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Nerede patlatacağız? Patlamıyor. Hava bir şekilde bir sorun olmasın.
Ya sende bir sorun var.
Bence biz arkadaşlar yakıp gelelim.
Ya,
Tamam ya da önce içeride yapalım, buraya getirelim. Arkadaşlar buraya geldik, şimdi buraya arkadaşlar buraya geldik, şimdi buraya yakacağım.
Ay. Niye olmuyor? Arkadaşlar çok güzel oldu. Dışarı geçelim mi? Öbürünü de getireyim. Korkuyorum şu anda.
Akşam doğum gününde ne yakacaksın? Hepsini patlat o zaman.
Yok, hepsini patlatmayalım. Akşam da doğum günümde de canlı yayın çekeceğiz arkadaşlar.
Tamam, o evin pisliğini gösterin.
Anne bahçe arkadaşlar pardon. Bitti. Arkadaşlar şimdi kim de patlatıyorum. Eğlenceli bence bu video. Çok korkuyorum.